Herkese merhabalar. Evet, ikinci video ve sıra bende. Peki benim ilginç teorim ne? Hemen size okuyorum. Dur lan bir dakika. Şöyle bakayım dur. Doğru, çünkü doğru konu çok önemli bizim için. O yüzden söylüyorum hızlıca. Bence her 1 milyar yılda bir dünya kendini resetliyor. Niye buraya yazdım? Çünkü çok unutuyorum hep bu teorimi çok söylemeyi. Şimdi nasıl peki? Yani kendini nasıl resetler? Yani bir dünya nasıl resetliyor lan falan yani. Çünkü 4,5 milyar yaşında bir dünya. Ya abi 4,5 milyar affedersin yani 4,5 milyarda bir şey yaşar mı ya yani? O nasıl bir gezegen oluşması ya? Yani biz bakıyoruz abi yani ya milyonlarca yıl öncesine ya bizim en fazla bildiğimiz 65 milyon yıl öncesi ya. Lan biz en fazla 65 bilebiliyorsak 60 bir de şu var şimdi. 65'te dünyadaki dinozorların hepsi yok olduysa ve tekrar bir çağ sıfırlanması olduysa eğer demek ki çağ bir kere sıfırlanmış abi. Demek ki ondan öncesi de var aslında. Yani ondan önce mesela sıfırlanmıştır belki yüksek ihtimalle yani. Hatta mesela işte belki bundan bir süre sonra belki de araştırsak yani 1 milyar yaşında bir şey bulabiliriz. Belki de 3 milyar yaşında. Hatta şunu söyleyeyim bak benim bu teorinin ekstra bir şey daha ekleyeyim. Belki de bizim bu dediğimiz bütün dinler, bütün işte ne bileyim işte mitolojik canlılar, mitolojik yerler belki de gerçekten o zaman yani gerçekten bundan 1 milyar yıl önce vardı ve aslında bunu çıkartan kişiler bir nevi o yok oluşta, o sıfırlanmada hayatta kalan bir kişi. Belki de Adem'le Havva aslında o zamanlardan kalan insanlar olabilir. Hatta mesela ilk sıfırlama yani bundan 3,5 milyar, hadi bak dünya 500 milyon yılda oluşsun bak 500 milyon yıl az buz bir yıl değil. Hadi 500 milyon yılda dünya oluşsun abi. İlk canlılar türesin, o olsun bu olsun. Demek ki 1,5 milyar yıl sonra yani tam böyle işte 1,5 milyarıncı yıla demek ki bir yok oluş oluştu. Büyük ihtimal o yok oluşta kurtulan insanlar yani kurtulan kişiler hayatlarını devam ettiler ve bizden önceki nesile yani bizden iki önceki nesile yüksek ihtimalle anlattılar. İşte bak bu böyle, bak şu şöyle, bak bu böyle. Yani aslında şey lafı doğru yani bence. İşte biz hepimiz Adem ve Havva'dan geldik. Doğru olabilir aslında yani mantıken doğru. Çünkü onların nesli olmamız gerekiyor. Çünkü insan bir kadın bir erkek yani. Onların nesli devam ettirmiş olabiliriz yüksek ihtimalle. Ve şu var. Onlardan yüksek ihtimalle onların ailesi, yani onların hala onların asıl ailesi, has ailesi şu an yani işlerin onun ailesi aslında yani kemik kadro sanki devam ediyor gibi yani. Şimdi eğer bir yok oluş daha olursa yüksek ihtimalle onlar gene hayatta kalacak ve bu sefer gene onu devam edecek. Yani bu mantıkla da şu olabilir. Mesela Atlantis, işte ne bileyim Zeus, Hades, Poseidon, işte ne bileyim Hindistan'ın tanrıları. Belki de bunlar gerçekten aslında yani eski mitolojik dediğimiz şeyler bundan belki de 1, belki de 2 milyar yıl önce yaşamış canlılardı. Oluşmuş yerlerdi. Belki de bu hikayeler aslında bize Yani o 1 milyar yıl önceki hayatta kalan insanların işte yazdıklarından, kaydettiklerinden ortaya gelen bir şeydi. Bu mantıklı mı? Şahsen mantıklı. Ya çünkü dediğim gibi yani şimdi hesap kitap yapıyorum abi. 65 milyon nerede? 1 milyar nerede yani ya? Yani 65 milyon önce affedersin yani şimdi Mısır piramitlerine bakıyorsun, ona buna bakıyorsun. Yani abi adamlar yani roket çizmiş, onu bunu çizmiş. Birçok yerde yani ilginç yapılar var, ilginç medeniyet şeyleri var, kalıntıları. Yani şimdi bu adamlar bunları nereden biliyordu abi? Yüksek ihtimalle dediğim olayda yani aslında sıfırlanmadan hayatta kalan insanlar bu çizimleri devam ettirdiler. Yani bu hayatın nasıl olduğunu, aslında ileride bunların olacağını, bunların yapıldığını, var olduğunu bence gösterdiler abi. Yani bu sayede aslında bir nevi de yani bizim aslında tarihimiz, bizim yaşamımız 1 milyar ya da ne bileyim 3 milyar yıl öncesine dayanıyor olabilir. Hatta belki de 3,5-4 milyar, tam zaten tam 4 milyara dayanıyor olabilir yani. 4 milyar, 4 milyar yıl az değil lan. Yani sonuçta yani gerçekten mesela yani şu bak şu olmuşsa mesela şuna ben gerçekten eminim. Belki de bu olmuştur. Hani mesela Einstein bir laf vardır ya işte 2. Dünya, 3. Dünya Savaşı ama 4. Dünya Savaşı taş ve sopalarla olacak. Ya böyle bir şey olduysa yani insan artık kendisini böyle çoğaltıp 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 en sonunda savaşa girse ve en son dünya artık dayanamayıp da kendini bir sıfırlamaya aldıysa olamaz mı? Yani olabilir aslında. Yani her 1 milyar yılda bir dünya artık dayanamadığı bir noktaya geldiği anda direkt kendini sıfırlıyor. Böyle işte bir volkanları patlatıyor, selleri veriyor, işte ne bileyim ya yukarıdan parlıyor, yağmur yağıyor, pat bir daha her şey yani bildiğin her şey tek tek depremler oluyor işte toprak kaymaları, felaketler, tsunamiler. Yani dev bir felaket günleri hep abi kendini sıfırlıyor. Aslında bir nevi telefonu sıfırlamak yani telefon çok güzel ne yaparız abi böyle çok sıkıntı yarattığında restart atarız. Bir nevi belki de dünya artık kendini restart attı yani. Ben burada hani kimse bakmadan bu videoda ya. Hakikaten herkes bakmıyor, kameraya baktım direkt ya. Uzatmayın, siz anlatmayı unuttuk yani. Ne değil mi yani? Belki de 1 milyar yıl bu. Belki her 1 milyar yılda bir adamlar abi adam kendine reset atıyor, çöküyor abi ne yapsın? Yani şimdi doğası bozulmuş, ekosistemi bozulmuş, işte ozon tabakası parçalanmış, hayvanları ölmüş, ağaçları kesilmiş, insanlar saçmalamış iyice, savaşlar başlamış, toprakları kirlenmiş, denizdeki deniz yok olmuş. Lan oğlum sen dünyada bir şey kalmamış lan hakikaten. Biz bayağı dünyayı yok etmişiz ya. Yüksek ihtimalle kitlesel bir yok oluş daha geliyor abi. 1 milyarı yüksek bu 4,5 milyarı bekleyecek, 5 milyarı beklemeyecek galiba. Bu bizi kesinlikle ya da 5,5 milyarı beklemeyecek. Kesinlikle bizi bu bir milyon yıl sonra falan herhalde bizim hepimizi bu tekte atacak gibi buraya. Tabii onu biz görebilirsek eğer. Tabii göremeyeceğimiz sorun yok yani. Lan 1 milyon yıl da az değil be. O süre zarfında bizim ağzımıza tükürür lan bu. Uf.
Hani 1 milyon yılda herhalde bir 3. Dünya Savaşı net çıkar. 4 de çıkma ihtimali çok yani. Sonuçta 1 milyon yıl diyoruz yani az bir zamanda yani. Şöyle düşün. 1 milyon 2025. Üf, tarihe bak. 1 milyon 2025 yılında yüksek ihtimalle dünya yok olur yani tekrardan bir bizi bir efendim, 1 milyon 200 2025 doğru tamam 1 milyon 2025 yani hesaplayınca 1 milyon sonra işte yani yüksek ihtimalle bizim ağzımızı burnumuzu bir güzel böyle pataküte pataküte kıracak gibi duruyor. Eğer biz böyle devam edersek yani ağaçları kesme işte dünyayı yok etmeye devam edersek yüksek ihtimalle bizi gerçekten bunu yapacak yani. Şunu diyecek. Lan oğlum siz misiniz bana bunu yapan? Siz misiniz beni bu kadar zorlayan? Alın lan. Tsunamisi, depremi, seli, işte toprak kayması, heyelanı, yangını, volkanı, işte yağmuru, seli, her şeyini tek tek bir anda böyle pataküte indirecek. Hortum, mortum, kasa kasaması ne var ne yok. Tabii bunun sonunda yüksek ihtimalle dünya tekrar sularda kaldığı zaman yüksek ihtimalle tekrardan bir yaşam başlayacak ama bu seferki yaşam başlayacak bence insanlar dediğim gibi yine bir iki kişi sadece bak. Sadece en fazla bir kadın bir erkek üstüne yine hayatta kalacaklar ve yeniden bir insan topluluğu oluşturacaklar. Bu sefer gerçekten bu insan topluluğu gene şey olacak, siz söyleyin, aslında bir nevi yeni Adem ve Havva olacak yani. Acaba bundan önceki Adem ve Havva'ya ne demişlerdi? Hadi bize Adem ve Havva. Bundan 2-3 tane sonra acaba neydi isimleri? İlginç, ilginç gerçekten isimler çıkabilir yani. Hatta mesela ondan sonra başka ne var mesela bak başka ne çıkabilir? Mesela ben şuna mesela emin gibiyim. Yani bir ihtimal olabilir yani mesela aslında bütün bu dinlerin çıkış noktası sanki bu iş gibi yani gerçekten. Mesela işte mesela tarihte bak şu hiç bahsedilmiyor mesela ben şunu çok merak ettim. İlk hiç bahsedilmez. İlk din ne zaman, nasıl ve ne zaman ortaya çıktı abi? İlk din hangisi yani? Bütün bu dinlerin atası ne abi? Çok büyük bir soru işareti. Yani bu dinlerin hepsinin toplam bir atası olması gerekiyor ki hepsi bir yerden türemiş olması değil mi? Ama hepsinin türediği tek bir nokta bile yok. Demek ki bunlar yani önceden vardı. Ama ne tarafından, kim tarafından, ne zaman vardı ve bu insanlar bunu nasıl buldu öyle bir bilgi yok. Ben de diyorum ki aslında bu dinlerin atası bizden 3 milyar ya da 3,5 yani 4 milyar önce yani ilk zamanlarında yaşayan insanların bulduğu bir şey. Affedersin onların değil. Yok oluştan sonraki insanların yani 1,5 milyar yılda insanın bulduğu bir şey. O da niye abi? İlk zamanlar insanlar çok kafayı için ve din olmadığı için çok saçma sapan yere gittiği için yüksek ihtimalle kendi kafasına göre kurallar koydu abi. Bu kurallar yükseldi, yükseldi, yükseldi. En son sen bu dördüncü, 4,5 milyarıncı yıldaysa artık yüksek ihtimalle şu oldu abi. Artık 4 büyük din ortaya çıktı. Belki şu olabilir bak. Her din, her şey mesela bozuk yani aslında bildiğin bozuk yavaş bozulmaya başladı. Yüksek ihtimalle şu olacak bak. Biz de yok olduktan sonra yüksek ihtimalle Kur'an'dan sonra bir din daha gelecek, bir kitap daha gelecek ve bu kitap bu sefer mesela bizim Kur'an'da yaptığımız, mesela bizim şu anda yaptığımız hataları ona ekleyecekler.
Mantıklı bu arada aslında. Hakikaten yani şimdi düşünüyorum şimdi. Yani Kur'an'ın geldiği zaman düşünüyorum hakikaten. Yok oluştan sonra ortaya çıktı. Yani yok oluştan bir süre sonra gerçekten 3 kitaptan sonra ortaya çıktı yani son kitap olarak. Mantıken bu olabilir hakikaten aslında. Gerçekten hatalarımız yani yazan bir şey, bir kitap gerçekten olabilir. Mantıklı bu arada. Yani bu hoşuma gitti bak bu teori. Bu teori aslında bir nevi aslında keşke bütçem olsa şu teorileri gerçekten bir araştırsam lan. Çok olur lan hakikaten. Uf. Düşünsene şu Hamit abinin bahsettiği araç şeyle, nesille benimkini bir araştırsak var ya, hatta diğer arkadaşların birçok teoriler var. Onları da dinleyeceksin zamanla ama yani hepsini araştırsak var ya, onları bütçe ayırsak, o bir de birini bile kanıtlasak var ya, of. Dünyanın gidişatını değiştiririz lan resmen. Mesela düşün mesela ben başka bu teori hakkında bir şey konuşacak mıyım? Yok abi. Benim teori hakkında, ilginç teori hakkında konuşacağım bu kadar abiciğim. Size ise like atmak, abone olmak ve yorum yapmak kalıyor. Ayrıca bakın, ayrıca diyorum. Şurada kanalları izleyebilir ve bunlara gidip bunlardaki videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca bak ayrıca bu üstte ve altta olan videoları da izleyebilirsiniz. O zaman ben kendim rahat rahat diğer videoma geçiyorum. Diğer sohbetimize dönüyoruz. Siz de bu videoyu beğenip abone olursunuz. Zaman da görüşürüz. Ben kaçıyorum.